Evet arkadaşlar, Kuru Tarım Yıldız kanalından merhabalar. Arkadaşlar son dakika herge nadasa bırakacağımız tarlaya karar verdik ekmeye. Dün akşam ıslakta çekmiş burayı herk yapmıştık. Dün akşam da geldik arkadaşlar. 11 klasik maşa bacak kültivatörüyle bozduk hergi. Şimdi de şöyle eski tip bir 40 diş, biliyorsunuz mibzarın önüne takılı olan burayı tek seferde bir 40 diş çekip ondan sonra dedik yapalım. Ben her zamanki gibi köşeleri döndüm, ayarı verdim, babama verdim bakalım. Kamera çekmek için babam da iyi beceriyor. Hop, başak döndü arkadaşlar. Normalde iki tosbağayla yapıyorum ama babam bindiği için bire taktım, biraz dönsün. İki tosbağa da zıplıyor. De ekranı da hiç görmüyorum, inşallah çekiyordur. Güneş arkamda. Arkadaşlar kanalıma da abone olursanız sevinirim. Bu tarafa geleydim, neyse baba kafana göre yap. Ha? Şu an dolgu yapıyor. Hop. Arkadaşlar tırmığın önüne toplama yapıyor diyebilirsiniz. Biz onu bilerek öyle yapıyoruz. Tarlayı tesviye ediyor. Yani böyle biz inşaatçıyız, mastar yapıyor. Bir yandan şap atıyor şöyle. Önüne toplayıp esiyi küsüyü gideriyor. Evet arkadaşlar, tırmık çekimimiz devam ediyor. Görüyorsunuz halı gibi dümdüz yaptık tarlayı. Şimdi yan yerlere geldik. Şöyle bir yan yerdeyiz arkadaşlar. Şurada bir tümsek vardı. Şunu şöyle bir aşağı doğru tam şurayı şöyle bir yosalım. Hop, tamam, süpersin. Hatta ve hatta süperin alisin yani. Şuradan böyle tırmanalım şu yokuşu. Atalım şuradan şöyle, hop. Şu an yan gidiyoruz arkadaşlar. Motor kayıyor aşağı. Haydi koçum fren. Ana zıplıyor. Hop. Hemen vitesi 1.5'dan 1'e alıyoruz. 13 gazla yan yerdeyiz arkadaşlar. Tehlikeli yerler buralar. Burada yavaş gitmemiz lazım.
15 gazla 2 yapalım, 1,5 yapalım. Vay yavrum çıldırıyor ya, gitmez mi ya? Şöyle yan tarlamızı arkadaşlar biraz da aşağı doğru tırmık çekiyoruz düzeltelim diye. Bakın tırmık nasıl duruyor, traktör nasıl duruyor, tırmık nasıl duruyor. İşte bu ayardan o kolları araya aldık. Kasmıyor. Baba yastık başı mı yapacaksın, aşağı mı çekeceksin? Evet, arada dalgalanıyor kol. İşte gerçek ayar böyle olacak. Bakın arkadaşlar, traktör sağ sol yapıyor ama tırmık dümdüz. Veya tırmık arkada böyle yapıyor, traktör dümdüz. O dediğim gibi araya alıyorsunuz. Arada kol böyle dalgalanıyor. Kasmıyor traktörü. Ha buradan git baba. Tam şuradan. Ha? Şimdi battı, gördünüz. Toprağa gelince harpadan oturuyor. Bizim burada harpadan derler arkadaşlar. Neredeyiz? Yozgat Şefaatli Seydiyar Köyü. Şurası köyümüz, derenin içi. Toprağı sert, insanı mert olur, yiğidin harman olduğu yerdeniz arkadaşlar. Şükürler olsun. Vatan dersen vatan, bayrak dersek bayrak. Hiçbir şekilde muhafazakar bir aileyiz. Taviz yok yani. Ezan susmaz, bayrak inmez. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu Türkiye Cumhuriyeti'nde Peygamber Efendimizin sünnetini yerine getirmeye çalışan bir kuluz.
Tabii ki de her zamanki gibi arabasının kıymetini bilmeyen babam kapıyı açık unutmuş. Traktör yanında çalışıyor. İçine toz girsin girmesin umrunda değil arkadaşlar. Bu adam sıfır Mercedes alsın buraya getiriyor. Böyle kapıyı açıp gidiyor. Hiç arabasının kıymetini bilmiyor ama gene de Allah başımızdan eksik etmesin. Döndü geliyor bakalım. Evet, Başak dün akşam burada neler çekti arkadaşlar, bir göreydiniz bu hergi bozmada. Amma güçlü traktör ya. Hiç bana mısın demiyor vallahi. Baba iki tosbağayı alsan 1,5 eder de onu becerebilin mi sen? Kolları da şu arıya aldım arkadaşlar. Böyle tırmık modunda böyle oynuyor. Yani kasmıyor motoru. Evet, şu anda babam iki tosbağayı aldı bakalım. Baba bu tarafa baba. Şu an 1,5'la geliyor arkadaşlar. Neredeyiz? Kıraçbağ'dayız. Şurası köyümüz. Oo, merdane kesek falan bırakmıyor, kırıyor. Tahminim 15-16 gazla gidiyor. Nasıl oluyor arkadaşlar? Oralarda taş var. Evet. Ama şey kendini yukarı atıyor tırmık.
Hop, önüne topladı. Nerede boşluk buldu oraya serecek. Bakın şu an sermeye başladı. Güneşten ekranı görmüyorum ama umarım iyi çıkıyordur arkadaşlar. Şu an mastar yapıyor. Bakın arkadaşlar, önüne topluyor, götürüyor, çukura bırakıyor. Gördünüz, çukura bıraktı.
Sapladı. Önüne topladı, geri bıraktı, topladı. Şu an fazlalığı alıyor. Dümdüz ediyor, aşağı kayıyor bakın. Önüne topladığını aşağı atıyor. Ha. Burası yan bir tarla arkadaşlar. Önüne topladığını şöyle aşağı doğru şöyle yosuyor. Şu an en yan yerde. Hafiften sağ yaptı babam. Traktör sol sol gidiyor. İşte burada arkadaşlar tırmık ayarının çok önemi var. Tırmık arkadaş şu şekil geziyor. İniyor, kalkıyor sağ sol. Hiç kasmıyor traktörü zaten, gidişinden de görüyorsunuzdur. Bir de şöyle buradan git baba. Bakın önüne topladığını görebilirsiniz. Aşağı doğru akıyor. Traktör de yan geliyor. Şu an en yan yerdeyiz. Gel baba, tam şura. Çok güzel. Hotla bakalım içinde. Bas gaza. Hop. Gördünüz arkadaşlar. Tümsek kayboldu. Yan yer gitti. Şimdi yorumlarda diyorlar vay önüne topladı şöyle biraz önünü kaldır. Hayır. Biz önü düz oluyor. Tarlamız yan olduğu için burayı dümdüz dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Dostlarım, ben Yasin Yıldız, Kuru Tarım Yıldız kanalını izliyorsunuz. Sizlerin sayesinde büyüyoruz. Abone olup beğenidir, yorumdur yaparsanız çok çok sevinirim. Tekrar Hakan abiyle Muhittin abiye selam olsun buradan. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a ısmarladık. Son kez şöyle bir geçerken çekelim, ondan sonra kapatalım. Bay bay arkadaşlar. Evet yavrum be, yan tarlamızı aşağı doğru yastık başı yapıyoruz. Aman baba, deriye doğru uçup gitme.
Şu an yokuş çıkıyor arkadaşlar Başak. Dön baba da şurayı alsaydık ya.